Sizlerle birlikte Craft Master 3'te oynayacağız. Craft Building diye geçiyor. Arkadaşlar, siz önceki zengin vs fakir yazlık yaptığım videosunu neredeyse 1000 kişi izlemiş. Ve ondan dolayı ben Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar. Evler yaptım arkadaşlar. Galatasaray, Beşiktaş, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Şimdi teker teker sizlere göstereceğim ve bunları yorumlamanızı isteyeceğim. Arkadaşlar, bunları yorumlayın. İlk önce Galatasaray'ınkine girelim. Galatasaray'ın 3 odası var. Önceki şeyin odalı olmamıştı ama 3 odası var Galatasaray'ın. 1, 2 ve 3. Şimdi bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi yatak odamıza girelim ilk önce. Hatta uyuyalım. Bakın çok rahat uyuyor adam. Bakın yataktan çık diyor. Ben çıkmayacağım arkadaşlar. Şimdi bir sandığımız var. İçi bomboş. Bir de sarı kırmızı yatağımız var. Şimdi ikinci odaya geçelim. Bu oda mutfak arkadaşlar. Bu. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Küçük mutfak ve son olarak da oturma odası arkadaşlar. Misafirlerinizi falan burada alıyorsunuz, oturuyorsunuz. Eğlence, eğlence herkes işte. Öyle arkadaşlar. Ve son olarak üst katımız var arkadaşlar.
Konuş.
Evet arkadaşlar, şimdi üst kattayız. Arkadaşlar, üst kat çocuklar için tamamen yapılmış bir yer. Çocuklar buraya gelip oyun oynayacak sadece. Bu kadar arkadaşlar. Bir de ebeveynler için bir koltuk var arkadaşlar. Burada koşup koşup oyun oynayacak çocuklar. Böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci evimize geçelim. Fenerbahçe. Ha bu arada Galatasaray'ın G'si arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin F'siyle başlıyoruz. Girdik içeri. Sadece tek bir odası var. Burası oturma odası gibi bir şey işte. Salon arkadaşlar. Yukarısını görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. İçeri giriyoruz ve başlıyoruz.
Bu tarafta gece lambamız var. Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta. Fırınımız, sandığımız. Bu kadar arkadaşlar. Fenerbahçeli yatağımız arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Bir de oturma odası var. Yani oturma odası bura. Son olarak da üst katımız var.
Çıksana.
Arkadaşlar oturma odamız da böyle. Yani yukarıda temiz hava, teras işte arkadaşlar. Burada çıkıyorsunuz, burada sohbet falan ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Şimdi son olarak Beşiktaşlı evimize geçelim. Ben en son puanlayacağım hepsini kendime göre. Siz de puanlarınızı yoruma yazmayı unutmayın. Beşiktaş B'si arkadaşlar. 8 gibi gözüküyor ama Beşiktaş'ın B'si. Girdik bakalım hadi. Bunun sadece Beşiktaşların sadece iki odası var. Mutfak arkadaşlar. Fırın. Eşyaları koymak için böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi bir de yatak odası. Beşiktaşların böyle bir yatak odası var. Bir sandığı. Bir de yatağı işte arkadaşlar, kırdım yanlışlıkla. Bir dakika hemen geri alalım o yatağı.
Yatağı kızım yatağı.
Tamam ya, yatağımızı koyalım. Bir de terasımız var arkadaşlar bunda da. Terasımıza çıkalım arkadaşlar. Terasımız bu şekilde arkadaşlar. Koltuklarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi benim puanıma gelirsek.
İlk olarak Galatasaray'a 10 üzerinden 8,5 arkadaşlar. Çünkü bazı eksikleri var. Fenerbahçe güzeldi. Ama tek bir sıkıntısı vardı. O da çok büyük olması ve eşya çok koyulmamasıydı. Ondan buna 7,5 verelim hadi. Ama Beşiktaşlıların evi gerçekten çok güzeldi. İki odası var sadece. Ve bu iki odayla iki odada şey yani nasıl desem hem güzel olmuş iki odada. Mutfağı çok güzel mesela Beşiktaşlıların. Ama üste çıktığımızda gerçekten çok sade. Galatasaray'ınki zaten daha sade ama Beşiktaş'ınki biraz daha az sade. Ondan Beşiktaş'a da 10 üzerinden 8 veriyorum. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 2, Galatasaray 3. Önce sıralama oluyor benim için. Görüşürüz. Mehmet senin için hangi sıralama oluyor? Kardeşim arkadaşlar. Beşiktaş kaç? Kaç puan 10 üzerinden? 10 mu? 9 mu? 8 mi? 7 mi?
10.
6 mı? 5 mi? 4 mü? 3 mü? 2 mi? 1 mi?
1.
Beşiktaş'a kaç veriyorsun?
8.
Beşiktaş'a kardeşim 8 veriyor. Galatasaray'a kaç veriyorsun kardeşim?
10.
Kaç?
10.
10 veriyor Galatasaray'a. Fenerbahçe'ye kaç veriyorsun?
5.
Fenerbahçe'ye de 5 veriyor kardeşim. Yani Muhammed'e göre Galatasaray 1, Beşiktaş 2, son olarak da Fenerbahçe 3. sıralama oluyor. Siz de puanlarınızı yoruma yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sesle.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Değil mi Muhammed?
Hı hı.